Kes. Şuradan şuraya kadar gel kes. Hadi başkan. Gidiyor arkadaşlar.
Oradan yürüyerek geliyor.
Nerede?
Başkan.
Abi şapkalı var mı şapka?
Peki gel. Gel.
Böyle şapka.
Bugün burada bulunmaktaki amacımız çizgisinde her zaman dik duran, dürüst, dürüstlüğüne inandığımız, kendisi için değil, Kırıkkale için çalışacağına inandığımız Mahir abimize destek vermek için geldik. Allah muvaffak eder inşallah. Hakkında hayırlısı neyse o olsun. İnşallah Kırıkkale Belediye'yi kazanırsa iyi bir belediye başkanı kazanacak. Hizmet geleceğinden emin olduğumuzdan kendisi için değil, Kırıkkale için çalışacağını bildiğimiz abimize hayırlı olsun diye geldik. Hayırlı uğurlu olsun. Teşekkür ederim hepiniz geldiğiniz için. Ahmet Bey. Ahmet Bey.
Değerli dostlarım, sevgili kardeşlerim, gönül dostlarım, hoş geldiniz. Türkiye'mizin de, Kırıkkale'mizin de birliğe, beraberliğe en çok ihtiyacı olduğu bu dönemde bize böyle bir destek veren sevgili kardeşimiz Ahmet Bedir ve beraber ekibine huzurlarınızda teşekkür ediyorum. Kırıkkale'miz için, Türkiye'miz için gösterdikleri bu duyarlılık bizi son derece memnun etmiştir. İnanılmak, güvenilmek çok güzel duygu. Bizim de temel felsefemiz birbirimize inancımız ve güvencimiz. Yerel yönetimler lokal bazda çok önemli konular. Bunlar bizim geleceğimiz, yaşadığımız şehrin durumu, insanların durumu, hizmet bu sektörden geçiyor. Değerli arkadaşlarım, Kırıkkale bizim. Biz Kırıkkale'de yaşıyoruz. Bize inanıp güvenen bu dostlarımızla beraber inşallah Kırıkkale'de mevcut bulunan, yaşadığımız bu sıkıntıları hep beraber inşallah aşacağız. Kırıkkale'nin problemleri belli, sıkıntıları belli, dertleri belli. Şurada şunu memnuniyetle görüyorum ki Kırıkkale'de var olan bir hastalığın bugün burada beraberce hep birlikte el ele bitirdiğimizi görüyoruz. Bu hastalık ne? Bölgecilik hastalığı Kırıkkale'de. Şu anda bölgeciliği de ayrı fikirde olan insanların birlikteliğini de burada beraber yaşıyoruz. Bölgeciliğin kalktığını yaşıyoruz. Her fikirden insanların, her mozaiğin burada bir ideal uğrunda bir araya geldiğini görüyoruz. Bunlar da Kırıkkale'mizin geleceği için çok önemli. Bu vakitten sonra artık burada bölgecilik, kayırmacılık, sencilik, bencilik, yörecilik, fikircilik yok. Herkes Kırıkkaleli, herkes Kırıkkaleli hemşerimiz. Hepsine gönlümüz, kapımız son derece açık olacak. İnşallah Kırıkkalelilerin desteğiyle, sizlerin desteğiyle 30 Mart'ta seçimi alıp Kırıkkale hizmet yolunda hep beraber omuz omuza yürüyeceğiz. Allah hepimize hayırlı etsin. Sizlere teşekkür ediyorum. Ayağınıza sağlık. Duyarlılığınızdan dolayı Kırıkkale bizim, doğruda beraber olmak zorundayız. Biz de doğrunun bura olduğunu iddia ediyoruz ve hakkımızda hayırlı olsun diyoruz. Teşekkür ediyorum.
Allah utandırmasın.
Allah utandırmasın. Bilmiyorum ki Ahmet söylesin.
Kaç kişi?
Şimdi parti olarak değil de evet, biz Demokrat Parti'den Celal arkadaşım var, il ikinci başkanıydı. Ben de ikinci başkanıyım. Demokrat Parti'den istifa ettik. Ve kalabalık bir şekilde gördüğünüz gibi 200'e yakın bir kişiyle, 200-250 yakın bir arkadaşla geldik. Geçtik. Abimizi kendimize yakın hissettiğimiz için, çizgisinde dik durduğu için ve yıllardan beri tanıyoruz. Kendisine de Kırıkkale'ye hizmet vereceğinden dolayı bu kararı aldık. Arkadaşım Celal Güney ve ben yönetimin Demokrat Parti'nin ikinci il başkanlığından istifa ederek Mahir Bey'e destek vermek, Mahir abimize destek vermek için geçtik. Daha sonra ileriki günlerde de Allah nasip ederse arkadaşlarla karar alıp Saadet Partisi'ne de geçmeyi düşünüyoruz.
Genel bu manada ne diyorsun Sayın Başkanım?
Öncelikle Müstakbel Belediye Başkanımıza ve diğer hazırına partimizin ve şahsım adına saygı, sevgi, muhabbetlerimi sunuyorum. Buradaki bu atmosfer göstermiştir ki arkadaşlarımız Kırıkkale için ve Türkiye için birlik ve beraberliğin önemli olduğu bu günlerde Kırıkkale'de birlik ve beraberliği sağlayacak Sayın adayımız Mahir Yılmaz Bey'e önümüzdeki genel seçimde de inşallah Türkiye'de birlik ve beraberliği sağlayacak olan adres Saadet Partisi olduğu için inşallah bu kadrolarla beraber hem yerelde hayırlı hizmetlerde bulunacağız hem de genelde Türkiye genelinde hayırlı hizmetlerde bulunacak bir ekip oluşacağız inşallah. Hep beraber birlik ve beraberlik içinde bu seçimleri en iyi şekilde götürüp Kırıkkale'de Mahir Bey'i belediye başkanlığına inşallah 30 Mart'ta başlatacağız. Önümüzdeki genel seçimde de Türkiye'de Saadet Partisi iktidar olacak diyoruz inşallah.
Peki. İkinci başkanı söyler misin? Duygularınızı alalım. Nasıl?
Vallahi şu anda biz Mahir Bey'in yanında olmamızın sebebi gerçekten dürüstlüğüne, Kırıkkale için gerçek anlamda hizmet edeceğine, Kırıkkale sevdası olduğuna inandığımızdan dolayı buradayız. Ve kendisini bu hususta gerçekten takdir ve tebrik ediyorum. Yıllarca hep Kırıkkale için çalışmış, Kırıkkale için mücadele etmiş, Kırıkkale insanı için her türlü imkanlarını seferber etmiş bir başkanımız olduğundan dolayı, sevdiğimiz büyüğümüz olduğundan dolayı yanındayız, destekliyoruz. Hiçbir siyasi parti gözetmeksizin Kırıkkale'ye gerçek anlamda hizmet edeceğine inandığımız için buradayız. İnşallah Allah muvaffak etsin.
Kendisini de belediye başkanlığı koltuğunda görmeyi çok arzu ediyoruz.
Bir de şunu söyleyelim, biz başkanımın dediği gibi biz bölgeciliğe son vermek için. Bizim de bölgemiz belli, biz de Balıkesir bağlıyız ama başkanımın dediği gibi dürüstlüğüne, düzgünlüğüne ve çalışma azmini bildiğimiz için biz bölgeciliğe biz de karşıyız. Onun için bölgecilik olmadan Kırıkkale yönetecek dürüst birini aradık. Onu da başkanımda bulduk. Allah yolunu açık etsin. İnşallah 30 Mart'ta belediye başkanlığına Saadet Partisi'nin bayrağını dikerek başkanımızı götürürüz.
Peki, hayırlı olsun.
Elimizden gelen ne varsa fazlasıyla çalışacağız.
Hayırlı olsun.
Sağ olun.
Sağ ol. Geç. Soğuk çayına geldi.
Amca biz yukarı.